Refleks ve korkulardan arınsınlar. Türkiye'nin üç tarafı denizdir.
Rahat olsunlar.
Akdeniz, Karadeniz, Ege Deniz. Üç tarafı da Kürdistan'dır. Bu da Orta Doğu'nun bir gerçeğidir. <laughs> Afrin'den Serekani'ye, Kamışlı'dan Derik'e, Zaho'dan Duhok'a, Duhok'tan Zagros'lara, Bazı'ya kadar böyle. Birlikte bin yıl yaşadık. Bin yıl daha, binlerce yıl daha ama eşit ve özgür ve adil bir şekilde yaşama imkanı vardır. Kimse düşman korku gözüyle bakmasın. Bir bayrakta görünce uykuları kaçmasın diyoruz.
Peki.
Serekani'de e, çatışmalar yaşanırken iç siyasetimizde gariptir. Mesela ana muhalefet partisi C H P sözcüleri çıkıyor, diyor ki Esad'a savaşmayın. Ama burada çıkıyor diyor ki Kürtlerle savaşın.
Değil mi?
Garip bir durum var.
Orada El Nusra bayrağı durunca El-Kaide bayrağı C H P ses çıkarmıyor.
Yani C H P, C H P El-Kaide'nin, El-Nusra'nın yanında yer alıyor. Garip bir durum. Yani hakikaten Allah akıl fikir versin.
Ama
Yani şaşırılacak bir yanlışlık.
sadece A K P değil ama hani sadece C H P değil, A K P de mesela Davutoğlu'nun açıklamaları var.
M H P zaten e, e,
De facto bir durum oluşursa bunu kabul edemeyiz gibi. Yani sadece muhalefetin sorunu değil. Türkiye'deki o bahsedilen o hayaletten <laughs> korku var aslında yani.
şimdi bunun örneğini önceden yaşadık ama nasıl yaşadık? Başur'da yaşadık.
Güney Kürdistan doğru.
Evet, Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi de oluşturulduğu zaman, parlamentosu kurulduğu zaman kırmızı çizgilerimiz diye diye düşmanlık yapıla yapıla senelerce oradaki imkanlar, olanaklar, sosyal, ekonomik ilişkiler askıya alındı. Son iki üç beş senede, iki üç senede bu ilişkiler, bu çizgiler kırmızıdan pembeye, pembeden beyaza dönüşmeye başladı. Yeni ilişkiler kurmaya başladı.
Burada da çizgi yok, tren hattı var yani.
Türkiye Türkiye konsolosluklarını açmaya başladı Hevler'de, Erbil'de. Ee, Türk Hava Yolları uçmaya başladı. Şu an sekiz yüz seksen tane Türkiye şirketi orada çalışıyor ve her kesimden, batıdan, doğudan, Karadeniz'den.
Ve ekonomik krize girmemesinin en önemli ayağı.
Ve en büyük petrol, doğal gaz rezervleriyle ilgili Türkiye ile anlaşmalar yapıldı.